Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte e, tatile gideceğiz ve tatil için e, ben bir tane bakım çantası gibi bir şey hazırladım. Onları, e, bunu sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım geçelim. İlk öncelikle takılardan başlıyoruz. İlk öncelikle böyle Toca Boca yazan bir bilekliğim var. Diğeri böyle bir tane Hello Kitty'li kolye. Diğeri bir tane ay taşlı bileziğim. İki, diğeri son olan böyle bir bilezik. Ay netlemedim. <laughs> Kusura bakmayın. Ve krem ve diş fırçalarım. Böyle bir krem. Macunum ve diş fırçam. Nemlendiricilere geçelim. Ay nemlendiricilere. Böyle bir nemlendirici. Şekilde böğürtlenli mi neyle bir nemlendirici. Çilekli nemlendirici. Parfüm tarzı şeylere geçtik. Böyle bir sprey. Böyle bir şey. Bir kolonya. Tokalara geçtik. Böyle bir tokam. Böyle bir tokam ve böyle bir tokam. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler ve tatil vlogda inşallah gelecek. Şimdilik hoşçakalın.